Tespit materyallerinin o anda tespit edemeyeceği yöne kaydırıyor araştırmalarını. Bu o tip ilaçlar veriyor ve bunları da maalesef bütün sporcular kullanıyor. Evet.
Hocam
Efendim.
sadece çay ve kahveden şeye diyor, doping maddeleri de.
Hı hı.
Ya sporcu müsabakadan önce sadece çay içse, kahve içse falan.
Şimdi tabii bunlarla ilgili oranlar var. Yani benim hepsini burada saymam mümkün değil ama kitapları açtığınızda bu söylediğim, biraz önce söylediğim teknik bilgileri kütüphanenize aktardığınızda bunların her birisiyle ilgili bilgi var. Yani kaç tane bira içmeniz lazım, kaç kadeh alkol, ama alkolde deyip geçmeyin. Şimdi alkolde bira var, diğer tarafta viski var. Ben alkolden pek anlamam ama alkol oranları çok fazla. Şimdi birisine kadeh ya da işte şu miktar dediğinizde bu yanıltıcı olur. Size bu kaynaklara ulaştığınızda belki 40 çeşit içkinin hangisinin ne kadarı normal sınırı oluşturur, ne kadarı bunun üzerine çıkar, bunu verir bir. Bu da yeterli değil. Bu da yeterli değil. Neden yeterli değil? Çünkü bir içkinin insanda, diyelim ki bir alkolün insanda göstereceği etki kişiden kişiye değişir. Sadece kişiden kişiye değiştiği gibi sizin midenizin içinde ne olduğuyla da alakalıdır. Yani aç karnına içilen bir içkiyle tok karnına içilen bir alınan bir alkolün insanı etkileme oranı da birbirinden farklıdır. Değişkenler çok fazla. O nedenle belki sporcu bu miktarları da aklında tutamaz. Bu miktarlara bence güvenemezsiniz de. Yani ben size bir soru soruyorum. Desem ki ben size şu kadar birayı içtiğinizde sizin için normaldir ama bunun üzerine yarım bardak daha içtiğinizde doping yapmış sayılırsınız. Siz güvenip bu kadar içebilir misiniz? İçemezsiniz. O zaman sporcu ne yapacak arkadaşlar? Sporcu özellikle bu uluslararası turnuvalara gittiğinde tehlikeli hiçbir şey içmeyecek. Çay içmeseniz ne olur? Kola içmeseniz ne olur? Bunlardan uzak kalmayı tercih etmek bence en güzeli. Ama ben çok bilinçliyim, ben biliyorum derseniz bu oranların hepsini eğer yakalayabiliyorsanız bence çok zor. Açın kitapları okuyun, onun yarısı kadar alın. Ama bence yine organizma çok farklıdır. Çok farklı tepkiler verir. Ve çok hassas, gerçekten çok hassas dengeler üzerinde yoğunlaşıyorlar ve bazen şüphelendikleri şeylerin üzerine ısrarla gidiyorlar. Yani bir bulguyu buldukları zaman idrarda, evet bu şeyin altında ama acaba ne yapmış olabilir diye başka taraflara da yönlendiriyorlar ve başka bir şey çıkma ihtimali var. Yani kişileri niye uyuzlandıralım ki yani amiyane tabiriyle. O nedenle sporcularımızı bence Kontrollü kullanımı olan ilaçlar ya da maddelerden bile bence uzak tutalım. Ve bunlar da işte birkaç, 3-5 tane maddedir sonuçta. Onları da çok kontrollü kullanmak lazım. Özellikle zaten milli müsabakalarda, milli takım kamplarında vesaire barındırdığımız insanlar da kesinlikle literatürü çok yakından takip etmeli ve bütün gelişmeleri öğrenmeli, bilmeli ve o kampta yapılan her tür faaliyetler, çıkan yemekten dağıtılan bütün içeceklere kadar hepsini kontrol altında tutmalı bana göre. Efendim.
O zaman bu su atıcılar yani diüretikler, bir de siliciler doping testinde çıkmaması için kullanılan ilaçlar.
Hı hı.
Bunlar genelde doping testlerinde çıkıyor mu yoksa yasaklı mı?
Hı hı.
Yani ya da yasaklıysa o zaman anlamı yok.
Şimdi şöyle anladım.
Yani silicilerin.
Şimdi diüretikler sağlık açısından gerekli olan olduğu durumlar var. Şimdi bakın, tansiyon hastası 30-35 yaşlarından itibaren zaten aşağı yukarı herkesin de görülme ihtimali çok yüksek bir hastalık. Örnek veriyorum. Şimdi siz hangi tansiyon ilacını alırsanız alın, bunun içerisinde diüretik etki var. Neden böyle bir etki var? Çünkü siz sık sık idrara gitmelisiniz ki o idrar yoluyla elektrolit atacaksınız ve kalbinizdeki o tansiyon düşecek damarlarınız içerisinde. Şimdi sporcudan diüretikleri yasaklarsanız eğer, sağlık için kullanan adama spor yapmasını engellemiş olursunuz. Şimdi o zaman diyor ki, arkadaş ben senin idrarını alırım. Kontrol ettiğimde diüretik etki bulabilirim, o önemli değil. Ama bu etki şunun üzerine çıkmasın. Bunun üzerine çıkarsa çünkü şöyle bir risk var. Üstelik sen o hastalığında tedavi görebilmen için de bu etkinin üstüne çıkmana gerek yok zaten. İkisi arasındaki dengeyi buluyorlar. Diyorlar ki her ne şekilde hasta olursa olsun bu kişi aldığı ilaçtaki diüretik şu son sınırda, bizim dikkate aldığımız sınırda bu kişinin sağlığını korur. O zaman bunun üzerine çıkmaması lazım. Onun üzerine çıktığı andan itibaren araştırmayı yoğunlaştırırlar. Çünkü diüretikleri dediğimiz gibi kişi doping maddesini alıyor. Ve bu böbrekler yoluyla süzülüp idrara geçtiği andan itibaren diüretikleri alıp bol miktarda idrar atımıyla birlikte o maddenin konsantrasyonunu düşürüyor. Konsantrasyonun düşmesi demek bazı maddeleri normal sınırlarının altına doğru çekmek anlamına gelebilir. Siz aslında o normal sınırın üzerinde kullanmışsınızdır ama bunlar vasıtasıyla o normal sınırın altına çekebilirsiniz. Bu nedenle o dengeyi çok iyi kontrol ederler.
Efendim.
Hocam mesela performansı arttıran, enerji veren ve yan etkileri olan ilaçlar doping olarak sayılıyor.
Hı hı.
Bunlar aynı özellikleri taşıyan ilaçlar yok mu? Veya varsa niye onlar doping olarak sayılmıyor?
Biraz daha açsana onu. Yani
Yani hocam mesela doping olarak saymış olduğumuz ilaçlar var. Bunlar kullandığımız zaman bize enerji veriyor. Mesela antrenmanlarda olsun, müsabakalarda olsun farklı oluyoruz ama doping.
ama doping. He.
Peki doping olmadığı halde yani farklı bir ilaç yok mu aynı o şekilde enerji veren?
Hayır, hayır. Yani zaten bakın performansı suni yolla artırmaya dönük eylemlere karşı doping. Dopingin ana mantığı o zaten. Doping diyor ki sen arkadaş doğal yollar var. Bu doğal yollar hastaysan sen sana hastalığının tedavisi amacıyla bir yere kadar sana müsaade ediyorum. Örneğin şeker hastasıysan arkadaş sen bu insülini kullanabilirsin ama bana doktor raporunu getir. Sen tansiyon hastasıysan şunları kullanabilirsin ama şu oranın üstüne çıkmana zaten gerek yok. Bunun üzerine çıkma diyor. Niye diyor bunu? Biraz önce dedim, fair play. Sen performansını doğal olmayan yollarla artırma hakkına sahip değilsin. Eğer sana bu hakkı verirsek herkes bu konuda yarışır ve kesinlikle sporcular arasında çok yaygın ölümler, ölüm vakaları ve gerçek anlamda, ciddi anlamda hücrelerde bir takım dejenerasyonlar olur. Yani çünkü insanı bakın bugün bizim Türk toplumunda düşünün. Türk toplumu gibi birçok böyle gelişmekte olan, hele gelişmemiş ülkelerde bir sporcunun bir olimpiyat şampiyonu olması hayatını kurtarıyor. Bunu düşünen sporcu ömrünü adama desen ki ya sen 20 sene sonra öleceksin şu ilacı kullanırsan ama bu ilacı kullandığında sen şampiyon olacaksın, onun bir kutusunu bile bitirir o. Kim koruyacak bu adam? Milletin derdi o. Yani Avrupa'nın derdi bile bizim sporcumuzun sağlığını korumak. Çünkü insanlar gerçekten bu konuda çok acımasızlar. Kendine, kardeşine, çoluğuna, çocuğuna, sporcusuna çok acımasız davranabiliyor. O nedenle performansı suni olarak artıracak bütün ilaçlar zaten doping baştan karşı onu engelliyor. Onun dışında diyor ki sana tedavi maksatlı ya da performansı yapay olarak artırmayan her türlü ilacı kullan. Onda hiçbir problem yok. Hepsi serbest. Ama bir takım ilaçlar var ya da kimyasal maddeler ya da yöntemler var ki onlar performansı etkiliyor. Onları kullanma diyor. Sen yarışacaksan bunları kullanmayacaksın. Ama yarışma dışında sen git işte onu kullan. Ona kimse bir şey diyemez. Ama yarışmaya o şekilde gelme diyor. Çünkü o şekilde gelirsen başkasına haksızlık yapmış olursun. Evet.
Hocam bu piyasada kullanılan veya satılan kullanılan ilaçları İçerinde doping var mı? Mesela enerji içecekleri var, işte Powerade var, işte onun gibi ilaçlar.
Hı hı.
İçinde doping var mı onların?
Şimdi şöyle, doping maddesi doping ilacı diye satılmıyor zaten bunlar. Yani kalkıp da gidip bir eczaneye doping ilacı diye soramazsınız ama farklı hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçların içerisinde biraz önce söylediğimiz etkileri yaratan bütün ilaçları bulabilirsiniz. Ama Avrupa'dan özellikle böyle yurt dışı temasları fazla olan insanlar ya da sporcular bilirler. Oradan da Türkiye'ye el altından gelen de yüzlerce tür ilaç olduğunu biz biliyoruz. Bunun dışında özellikle sizin bu enerji içeceklerine konuyu sanıyorum getirmeye çalışıyorsunuz. Bu enerji içeceklerinin içerisine baktığımızda büyük ölçüde performansı artırma özelliği olmayan ve doping maddesi içerisinde, doping materyaller içerisinde olmayan ilaçlar var. Ama birkaç tanesi sınırlı kullanıma tabi ilaçlar. Şimdi onların biraz psikolojik etkisi var. Onlar hakkında birkaç cümle söyleyeyim isterseniz. O enerji içeceklerinde şöyle bir durum söz konusu. Eğer kişi vitamin açısından ve mineral açısından normal şartlarda bir eksiklik durumu ile karşı karşıyaysa bunları aldığında performansında bir artış varmış gibi gözükebilir. Ama bu kişinin o eksikliklerini bu ilaçlarla ve bu içeceklerle giderme zorunluluğu yok. Normal şartlarda sağlıklı bir şekilde birey beslenirse, hatta Türkiye şartlarında, hatta ve hatta bütün geçim sıkıntımıza rağmen bilinçli, dengeli ve yeterli beslendiği takdirde o noktalarda, yani özellikle mineral hiçbir eksiklikle baş başa kalmayacaktır. Ama bugün tabii ki ticari kaygıyla o tip içeceklerin reklamını yapan kişiler size bunları söyleyeceklerdir. Diyeceklerdir ki falanca araştırmaya göre işte dayanıklılığı şöyle artırdı, işte gücü böyle artırdı, daha uyanık tuttu vesaire. Bunların hepsi bana kalırsa taraflı araştırma. Nasıl yaptın sen bunu? Kaç denek üzerinde yaptın ve bu insanlar kimlerdi? Bazı insanları yanlış beslersiniz 50 kişiyi bir ay süresince. Bu insanlara o ilacı, o içeceği içirirseniz bunların performansı artar. Artmış gözükür. Sonuç dersin ki işte bu. Ama bu sonuca ben nasıl güveneceğim? Sizin sporcu kamplarınızda böyle bir yanlış beslenme söz konusu mu? Ha, bir de o adamlar üzerinde bu araştırmayı yapın bakalım ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmayacaktır. Benim çünkü bu konuda yaptığım araştırmalar var şahsi. Mesela vitaminin performans üzerindeki etkilerini görmeye çalıştım. Minerallerini görmeye çalıştım. Eğer bir eksiklik yoksa ne kadar vitamin ve mineral verirseniz verin performansı arttıramaz.
Sizin peki beslenme ile ilgili bir sıkıntınız var mı? Bana kalırsa Türkiye'de yaşıyorsanız özellikle vitamin açısından bir eksikliğiniz olmaması lazım. Eğer varsa mutlaka yanlış besleniyorsunuz demektir. Bilgisizsiniz demektir. Çünkü Cenab-ı Allah vermiş bizim ülkemize özellikle mineral ve vitamin açısından böyle hiç de zengin olmamanıza rağmen her tür şeyi alıp kullanabileceğiniz ve ihtiyacınızı giderebileceğiniz her şey çevrenizde vardır diye düşünüyorum. Ama siz tek yönlü besleniyorsanız, yanlış besleniyorsanız, beslenme ile ilgili bir takım kuralları bilmiyorsanız bir takım şeylerin eksikliğini hissedebilirsiniz. Dolayısıyla o maddeleri de çok kontrollü kullanın. Ben de kullanmıyorum. Bir beslenme kitabını açarsanız antrenmanınızda size der ki işte şu kadar bardak, şu kadar kesme şeker, 2 tane limon sıkın, getirin onu koyun, onun etkisinin aynısını alırsınız. Ben de neye işte 1 milyona mal edersiniz, koyarsınız buzdolabına, alır götürürsünüz, antrenmanınız arasında, sonrasında, anında hepsini içersiniz. Ve en az onun kadar sağlıklıdır diye düşünüyorum. Evet, buyurun.
Hocam yani bu vitamin ilaçları, vitamin iğneleri yani zaten vücudumuzda bulunan vitaminlerden dolayı fazla kullanımında yani gereksiz oluyor, değil mi?
Yani vitaminlerle ilgili ben şöyle diyorum. Eğer performans arttırmak için vitamin alıyorsanız ancak pahalı bir idrar elde edersiniz <laughs> diye düşünüyorum.
Ben bunu
<laughs> Çünkü suda eriyen vitaminler biliyorsun, bunları aldığınızda böyle idrarınızın rengi bile değişir. Bana kalırsa düzgün, dengeli ve yeterli beslenin. Bence eğer bir metabolik bozukluğunuz yoksa, tabii ki ben tıbbın işine hiç karışmıyorum. Metabolik bir bozukluğunuz yoksa, yanlış beslenmiyorsanız vitaminler üzerine gitmeyin fazla. Çünkü vitaminler biliyorsunuz bir suda eriyenler bir de yağda eriyenler. Özellikle yağda eriyen vitaminleri ki sporculara en çok verilen Supradyn tarzı vitaminler çok yüksek oranda yağda eriyen vitamin ihtiva ediyor. Yağda eriyen vitaminleri vücuttan atmanız çok zor. Ve bunlar suda eriyenler su ortamında böbrekler ve idrarla atıyorsunuz dışarıya kolayca ama yağda eriyenler atamazsınız ve belirli bir süre sonra toksik etkiler vermeye başlar. İşte saç dökülmesinden tutun da ishale kadar, baş ağrısına kadar ve bunlar bir süre sonra karaciğer üzerinde etki yapmaya başlar. Ve bunu size uzunca süre nereye götüreceğini bilemeyiz. Ve zaten kullanmanıza da bana göre gerek yok. Ama sakın ola ki söylediklerinden yanlış bir şey çıkarmayın. Doktorun önerdiği her şeye evet. Ama çıkar adına, başarı adına rastgele kullanılan her şeyde hayır. Performansı artırsa bile. Evet, başka?
Değil mi? Ben teşekkür ediyorum hepinize. Bana göre çok verimli bir sohbet oldu. Ben sizden bir şeyler aldığımı düşünüyorum. Sizlere bir şeyler verebildimse ne mutlu bana. Bir şey mi söyleyeyim?
Yok, şey söyleyeceğim hocam. Öncelikle il müdürlüğümüz olarak ve il temsilcimiz, il temsilcimiz olarak katkılarınızdan dolayı sporcu arkadaşlarım ve antrenör arkadaşlarım adına size teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki platformlarda daha başka etkinliklerde karşılaşmak ümidiyle saygılar sunuyoruz ve teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Saygı bizden. Bu memleket bizi yetiştirdi. Beni tanıyan insanlar tanır. Biz bir takım bilgileri bu memleketin toprağında yaşadık, suyundan içtik, elde ettik. Ve bunları elbette size döndüreceğiz. Ben bu nedenle hani bilgiye ihtiyacı olan ve dinlemeyi bilen insanlar karşımda olduğu zaman bildiğim her şeyi anlatır ve ben büyük bir zevk aldım burada olmaktan. Gurur duyuyorum gerçekten ve sizin yine her tür faaliyetlerinize, sohbetimizde daha önceden de size söyledim, her tür faaliyetinize, her tür desteği, her zaman yeter ki bir çok önemli işim olmasın, gelin deyin hemen gelirim. Sizinle bildiklerimi paylaşırım. Sizin bildikleriniz de varsa lütfen bana anlatın. Ben de onlardan faydalanırım. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Yok yok.